Herkese selamlar arkadaşlar. Aracımız Megane dört bagaj su alma problemlerinden geldi. Şu an aracımızı test ediyoruz. Kaçakların nereden geldiğine dair bir bilgimiz yok. Biz de sizin gibi araç suyu nereden gelir diye bir bilgimiz, ne yapıyoruz? Kaçakları bulabilmek için suyumuzu tutuyoruz. Buralar ıslak. Arabanın bagajı su doluydu. Birazını boşalttık. Bakın su bulunmadı. <laughs> Güzel bir soru. İşte biz de nereden geldiği hakkında böyle defalarca su tutuyoruz. Belki bir saat, belki yarım saat su tutuyoruz ki suyun nereden geldiğini bulabilmek için. Genellikle bagajdan su alma problemlerini arkadaşlar buraya bağlıyor. Ben buradaydı, benimki buradandı, seninki de buradandır diye hemen yorum yazabiliyorlar. Evet, zor bir araç. Şu an kaçakların nerede olduğu belli değil.